Hadi. Bir anda yok ben. Ana kaydediyor. Ses ve facecam kaydediyor. Oley! <laughs> Çok mutlu oluyorum evet. Evet. Acayip mutluyum. Facecam'da videolar gelecek. Tabii şunu her seferinde düzelteceğim söyleyeyim. Şöyle bir şey. Şunu mesela şöyle falan alma olayları olmasın. Şöyle. Heh. Beğenmişsiniz abi. O kadar dinledim. Mikrofonu amcama artık geri veririm. Bunca zamandır o mikrofon amcamdandı. Amcam da başladı hala. Şunu mikrofonu geri vereceğim ya. Özelliği kapat ya. Çok işe yaradı, yaradı, yaradı. Facecam'li videolar gelecek. Artık facecam'li, cızırtısız, sesli videolar gelecek. Bunu sayesinde size anlatayım şu kamera. Gelin. Özellikle. Buradan görüyorsunuz ses ay ses aygıtını devre dışı bıraktım. Arkadaşlar bırakın. Ondan sonra arkadaşlar aslında ilk başta bunu aldım. Webcam'imize ses masa üstüne vermeyin. Devre dışı bırakın. Tamam deyin. Şuradan hemen ya da gösterelim. Şunu kapat. Kapatın. Tamam değil. Zaten direkt kapatın. Ayarlar değil. Ses. Buradan da mikrofonu ve webcam'inizi ayarlayın. Bazı YouTuber, O B S kullanan YouTuber'lar bunu yapmalı. Benden büyük bir öneri. Benden Stargate'den. Ama tabii Stargate'in kanalında Stargate. Çok da mutluyum. Evet, evet, evet. Amaç baş belası.